on dördüncü namazda huşu konusunu işlediğimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadis-i şerifiyle konuya devam ediyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allah kulun kalbiyle bedenini birlikte hazırlayarak kılmadığı namazın tarafına bakmaz. Allah kulun kalbiyle bedenini birlikte hazırlayarak kıl, kılmadığı namazın tarafına bakmaz. Evet, namazda huşu konusunda başka bir sohbette buluşma umudu.